Bir başka klasik sorumuz var. Bu da çevre uzunluğunu bize verecek. Yani şu kadardır diyecek ve buna uygun olabilecek kaç farklı üçgen çizilebilir? Bunu isteyecek bizden. E şimdi çevre verildiyse o zaman bizim aklımıza gelecek olan bir tane notumuz vardı. O da neydi? Hiçbir kenar çevrenin yarısı kadar veya yarısından daha büyük ne yapamaz? Olamaz. Bunun için kullanabileceğimiz beş buçuktan küçük olacak tam sayılarımız kimdir? beş, dört, üç, iki ve kimdir? bir. E o zaman beş ile başlayacak olanlara bir girelim ufaktan. beş yanına bir kez daha beş ne yapabilir? Gelebilir. Çünkü sorunun içerisinde eşkenar, ikizkenar, çeşitkenar ayrımı yapmamış. O zaman biz üçüne de uygun özellikle üçgenleri oluşturmaya çalışacağız. beş beş olursa beş beş daha kaç yapacaktır? on. Çevre olarak hedeflediğimiz değer kaç? on bir. beş beş daha on yapacak. on bir olabilmesi için son kenarın bir gelmesi gerekiyor. İlk sayıyı değiştirmeden tutalım mümkün olduğunca. Çünkü aradakileri kaçırmamaya çalışalım. beş ve dört bir araya gelirse dokuz, on bir olabilmesi için buraya kaç gelmesi lazım? iki. Şimdi buraya beşin yanına üçü alalım. Bakın teker teker küçültüyoruz burayı. beş, üç daha sekiz, on bir olabilmesi için üç olması gerekiyor. Şimdi ben buraya beşin yanına iki yazardım fakat beş ve iki daha önce yan yana ne yapmışlar? Gelmişler. Ben buraya beş ve bir yazardım fakat beş ve bir daha önce bir araya ne yapmışlar? Gelmişler. Üçgende kenarların yer değiştirmesi onun farklı bir üçgen olacağı anlamına gelmez. O yüzden burada tekrara düşeceğimiz için şu son yazmış olduğumuz, daha doğrusu başladığımız iki üçgeni ne yapıyoruz? Siliyoruz. Şimdi artık beşte yazılabilecek olanları bitirdik. Kime geleceğiz? dört. Aynısına bir de dörtte bakacağız. Diyeceğiz ki dört daha önce kimlerle eşleşmiş ise onu bir daha yazmamaya özen göstereceğiz. Şimdi dörde baktığımız zaman dört burada beş ile ne yapmış? Daha önce eşleşmiş. Fakat kendisiyle bir eşleşme söz konusu değil. dört ve dördü toplarsak sekiz, on bir olabilmesi için buraya kaç eklememiz lazım? üç eklememiz lazım. Peki dördün yanına üç yazmaya çalışırsam dört ve üçü zaten az önce ne yaptım? Eşleştirdim. dört ve iki daha önce burada da ne yapmış? Eşleşmiş. E o zaman bu dört ve üçü yazmayacağım. Bir tane daha bir dörtte biri deneyelim. dört ve biri yan yana yazarsak beş yapacaktır. E on bir olabilmesi için buranın kaç olması gerekiyor? E altı. Bu da kime aykırı? beş buçuk kuralına aykırı. E o zaman bunlar da tekrara düşeceğimiz için bunları yazmadık. Şimdi üç ile başlayabilecek olanlara bir deneyelim. üç daha önce dört ile ne yapmış? Eşleşmiş. üç daha önce beş ile ve kendisiyle ne yapmış? Eşleşmiş. E peki iki ile eşleştirmeye çalışalım. üç ve iki eşleşirse beş yapacaktır. E beşin yanına kim gelecektir? altı. Peki üç ve biri eşleştirmeye çalışırsam dört yapacaktır. dördün yanına da kaç gelmesi gerekecek? yedi gelmesi gerekecek. Baktığımız zaman artık iki ile üç bir araya geldiği zaman ne yapmıyor? Üçgen oluşmuyor. O zaman iki ile bir bir araya gelirse de üçgen ne yapmayacak? Oluşmayacak. iki daha önce dört ile ne yapmış? Bir araya gelmiş, oluşturmuş. Demek ki yazılabilecek olanlar bu kadarmış.
Yani bizim toplamda bu kurala uygun olarak yazabileceğimiz kaç farklı üçgen oluşabildi çocuklar? bir, iki, üç ve dört. Tam kaç tane yazabildik? dört tane. Şimdi bir benzeri aşağıda, isterseniz videoyu durdurup siz burada bir çözüme girebilirsiniz. Baktığımız zaman bu sefer çevre uzunluğunu bize kaç vermiş? on. Hemen kritik sayımızı bulmaya çalışacağız. onu ikiye böldüğümüz zaman kaç yapacak çocuklar? beş yapacak. Demek ki bütün kenarların kimden küçük olması gerekiyor? beşten küçük olması gerekiyor. O zaman bizim kullanabileceğimiz sayılar bellidir. Kimdir bunlar? dört, üç, iki ve bir. Az önce neye dikkat edecektik? Sırasıyla yazmaya, daha önce eşleşenleri de bir araya bir kez daha getirmemeye çalışacaktık. Peki dört ile başladı. Burada da ikizkenar, eşkenar veya çeşit kenar sınırlaması yoksa o zaman dört ile başladıysak bir kez daha dört ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Bu sefer hedef sayımız kim olacak? on olacak. dört, dört daha kaç yapacak? sekiz. ona tamamlamak için kaç kullanmamız gerekecek? iki gerekecek. Peki yanına dört, üç yazarsak, dört ve üçü toplarsak yedi yapacak. O zaman buraya da kaç yazmamız gerekecek? üç yazmamız gerekecek. dört ile iki daha önce bakınız ne yapmış? Eşleşmiş. Peki dördün yanına bir gelir mi? dört ve biri toplarsak kaç yapacaktır? beş yapacaktır. E buraya kaç gelmesi lazım o zaman? beş. Ama bu bizim en başta belirlediğimiz kritere aykırı bir hareket. Çünkü bütün kenarların beşten küçük olması gerekiyor. O zaman son denediğimiz üçgenin olmadığını anladık. Peki üçe bir bakalım. üç ile yazsak üç daha önce kendisiyle ve dört ile ne yapmış? Eşleşmiş. Bakınız görüyorsunuz değil mi? O zaman üç ve iki yan yana getirirsek, üç ve iki yan yana gelirse kaç yapacaktır? beş yapacaktır. E, çevrenin on olabilmesi için buraya beş yazdığım zaman gene kullanmamam gereken bir sayıyı ne yapmış oldum? Kullandım. üçün yanına eğer ikiyi koyup da üçgen oluşturamadıysam biri yazarsam benim daha büyük bir sayıya ihtiyacım olacak. E beş zaten bozuyor. O zaman yana gelecek olan altı da bu kuralı ne yapacaktır? Bozacaktır. Demek ki arayışı burada ne yapıyoruz? Sonlandırıyoruz. Çevresi, çevresi on olabilecek. Çevresi on olabilecek. Kaç farklı üçgen çizebildik biz? bir, iki. Evet, şurada bir notumuz var. İç içe geçmiş üçgenlerde ki onu görüyoruz burada. Bakın yukarıda bir A B C üçgeni var. Altta da bir tane B C D üçgeni var. Şuradaki x ikisi için de ortak bir kenar. E o zaman hem yukarıdaki üçgen için bir eşitsizlik oluşturursak nasıl oluşturuyorduk? Kenarların farkı. Kimi tercih ediyorduk? Büyükten küçüğü çıkarmayı tercih ediyorduk ki eksili değerlerle uğraşmayalım. Yukarıdaki eşitsizliğimiz üç küçük x küçük kaç olacaktır? on bir. Alttaki eşitsizliğimiz altı küçük x küçük kaç olacaktır? Çocuklar on iki. Bunu tek bir eşitsizliğe dönüştürebilmek demek aralığı mümkün olduğunca Kısa tutmaya çalışacağız ki gereksiz sayılardan ne yapalım? Kurtulalım. Gereksiz sayılar yani ikisi için de ortak olmayacak olan sayılardır. Bunun için alt sınırlarımızı küçük ve büyük diye isimle, isimlendirirsek küçüklerden kimi seçeceğiz? Büyüğü. Büyüklerden kimi seçeceğiz? Küçüğü. O zaman yeni aralığımız altı küçük x küçük kaç olacaktır? on bir. Peki bu aralığa uygun olan en büyük tam sayı değerini soruyor. Burada kullanabileceğimiz sayılar yedi, sekiz, dokuz ve kim olacaktır? on olacaktır. Bunlardan da en büyük kim olacaktır? Tam sayı değeri olarak on olacaktır. Alttaki soruda sadece şeklin görüntüsünü değiştirmiş. Gene iç içe geçmiş iki tane üçgenimiz var. Bir D B C üçgenimiz var. Bir de A B C üçgenimiz var. Burada gene iki üçgen için iki eşitsizlik oluşacak. Dilerseniz alttaki küçükten başlayalım. yedi ve altıyı kullanırsak aradaki fark bir. yedi ve altıyı toplarsak kaç gelecektir? on üç. on ve sekizi kullanarak aradaki fark iki. Toplamlarına baktığımız zaman da bu toplamın kaç olduğunu göreceğiz? on iki olduğunu göreceğiz. Ne dedik bu gibi durumda? Küçük ve büyük sınırlara baktığımız zaman küçüklerden kimi seçeceğiz? Büyüğü. Büyüklerden de kimi seçeceğiz çocuklar? Küçüğü. Yani üsttekine hiç gerek kalmadan alttakini ne yapmış olduk? Kullanmış olduk. Bu aralığımız iki ve on iki arasında olacaktır. X'in alabileceği tam sayı değerlerini ne yapınız diyor? Bulunuz diyor. üç, dört, beş nokta nokta ta ki kaça kadar gidecek? on bire kadar ne yapacak? Gidecek. Evet. Burada bakın gene iç içe geçmiş üçgen var. Fakat bu sefer şurada hem buradaki A C kenarını bilmiyoruz hem de D C kenarını ne yapmıyoruz? Bilmiyoruz. Ve sonunda bize demiş olduğu şey hem x'in hem soru işaretinin hem de on ikinin dahil olduğu A C D üçgeninin Ç harfi kim isim geliyor çocuklar? Çevre isim geliyor. Çevrenin alabileceği en büyük değer. E peki çevre kenarların toplamı ise bu üç tane kenarın toplamı ise ve çevreyi de büyük olmasını sağlamam isteniyorsa kenarları mümkün olduğunca nasıl değerler seçmeliyim? Büyük değerler seçmeliyim. on ikiye yapacağım bir şey yok. on iki sabit olarak bize ne yapılmış? Verilmiş. Şimdi burada bir x'imiz var. Burada bir soru işaretimiz var. Acaba buradan mı başlamalıyım yoksa bu üçgende mi başlamalıyım? Şimdi bu üçgene baktığım zaman iki kenarda ne yapmıyorum bilmiyorum. E o yüzden ne fark ne de toplam uygulayamayacağım için bu üçgenden hareket etme niyetimi başlamadan sonlandırıyorum ve baştaki üçgene geliyorum. Yani A B C üçgenine. Burada hem yediyi hem de dördü bildiğim için x'in tam değerini bilmesem bile aralık değerini ne yapabilirim? Oluşturabilirim. yedi ve dört arasındaki farka bakacak olursak üç, yedi ve dördü toplarsak kaç yapacaktır? on bir. E peki bu aralıktaki en büyük değer sayısal olarak kaç olacaktır? on. Şimdi artık x'in değerini bildiğim için bu sefer de soru işaretinin aralığını ne yapabilirim? Oluşturabilirim. İkisi arasındaki farka bakarsam iki küçüktür x küçüktür kaç diyeceğiz çocuklar? yirmi iki diyeceğiz. Peki burada olabilecek en büyük sayımız kimdir? yirmi bir. Artık üçgende on, on iki ve yirmi bir olduğunu biliyorum. on ve on ikiyi toplarsam şayet kaç gelecektir? yirmi iki. En son bulmuş olduğum yirmi biri de buraya eklersem çevrenin alabileceği en büyük değerin kaç olduğunu göreceğim. kırk üç olduğunu göreceğim. Evet çocuklar, son iki sorumuz kaldı. Onlara da bir bakalım. Sonrasında konu anlatımımız bitecek. Daha sonra orta düzey sorular ve en sonda L G S düzeyi videolarımızla bu konuyu tamamlayacağız. Şekildeki üçgenin en kısa kenarının A B olduğu söyleniyor. Şimdi bu bilgi artık oluşturacağımız eşitsizliğe bir müdahale ediyor demektir. Bu müdahalede alt sınırın üst sınırın değişeceği anlamına geliyor. Sadece bir tanesi değişecektir. Neden? Çünkü burada en kısa kenar diyor. Bir bakalım. Eğer bu bilgiyi hiç vermemiş olsaydı benim oluşturacağım eşitsizlik ikisinin farkı olan iki ile ikisinin toplamı olan kaç olacaktı? on. E fakat diyor ki en kısa kenar A B kenarıdır. Yani kaçtır? dört. E o zaman x'in dörtten küçük olma şansı yok. O zaman artık bu iki diskalifiye oluyor. Yerine kim devreye giriyor? dört giriyor. Peki artık x'in alabileceği değerler ne olacaktır? beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olacaktır. Bunları topladığımız zaman sekiz ve yediyi toplarsak on beş, on beş ve beşi toplarsak kaç yapacak? yirmi. altı ve dokuzu ayrı toplarsak on beş, en son yirmi ve on beşi de toplarsak gelecek cevabımız kaç olacaktır? otuz beş olacaktır. Evet, konu anlatımının son sorusu. Arabalar var burada. Bunlar bir tanesi Atatürk Caddesi'nde hareket ediyor. Saatte kaç kilometre hızla? elli kilometre hızla ve ne kadar yolculuk yapıyor? iki saatlik bir yolculuk yapıyor. O zaman şurada ulaşacağı nokta elli çarpı ikiden kaç olacaktır çocuklar? yüz olacaktır. Aynı şekilde bir de İnönü Caddesi'nde hareketi var. Burada da saatteki hızı yetmiş ve iki saat ilerliyorsa buradaki uzunluk kaç olacaktır? yüz kırk olacaktır. Aradaki mesafeyi çizerek gösterecek olursam bakınız bir üçgen oluşmuş olacak. Buradaki mesafeyi bilmiyorum ama bir tahminde bulunabilirim. Şu iki kenarın farkı olan kırk ile şu iki kenarın toplamı olan iki yüz kırk arasında olacaktır. A bu aralıktadır, B bu aralıktadır, C bu aralıktadır. Fakat iki yüz kırk beş bu aralığı ne yapmıştır? Geçmiştir. Konu anlatımı videomuz burada sonlandı çocuklar. Bir sonraki videomuzda orta düzey. O videonun hemen arkasında da L G S düzeyi sorularla konuyu tamamlayacağız. Herkese iyi tatiller diliyorum.